Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yankılı ve boş bir odada videoyu başlatıyorum. Bebişin odası burası olacak. Burada bir tane L koltuğumuz vardı. Eski ev videosunu izleyenler bilir. Şu anda onu çıkarttık ve şu an oda bu şekilde bomboş. Eşyalarının çoğu geldi ama kurulumu yapılacak. O yüzden ben de odayı boşken en azından böyle çekip sonrasında da böyle tüm süreci çekmek istiyorum. Buralara tablo falan asmayı düşünüyorum. Çünkü delikler kaldı. Burada başka raflar falan vardı. Buraya da sticker yapıştırmayı düşünüyorum. Şöyle. Yerleştirmeyi nasıl yaparız bilmiyorum. Ama yeteceğini düşünüyorum genel olarak odanın. Zaten çok küçük bir oda değil. Ve bir şey yeterli olur diye düşünüyorum.
Odamız boyanmaya hazır. Çok da aslında şey yok ama buralar, buralar, buralar. Bakalım sonra nasıl olacak. Şimdi bu birinci kat bitti. Böyle şu an böyle gözüküyor. Köşeleri de yaptı. Ustam nasıl gidiyor? İyi. <laughs> Geldin.
Hoş bulduk.
Işığı da açalım da öyle gir.
Ay duygulandım.
Açtım. Gel.
Ay ya. Aşkım çok güzel. Ay çok güzel. Oha. Bu ne? Ha.
Beğendin mi?
Bayıldım. Dolap süper. Aşkım ellerinize sağlık. Ne güzel yapmışlar. Ay kulplar falan süper ya.
Hı.
Oldu mu?
Bu oldu.
Ha, tamam.
Tamam.
Başka bir şeymiş demek ki o.
Yok, o başka bir şey değil. Fazladan. Hatırlıyor musun? Bunun parçasını bulamadı adam orada.
Ha, fazladan koydu. Tamam, şimdi tık diye kalktı, oldu.
Aradı, aradı, aradı. Şimdi oradan bas, ben de buradan basacağım.
Ben bastım.
Çık kaldır. Bu kadar.
Tamam, yaptık. Kutu açılma. Dur, bezini sıkıştırmayalım. Tamam, bu kolay. Bunun ama şey, böyle yana bir şeyleri oynuyordu sanki şu kenarları. Şu siyahtan mı oynatacağız?
Şu işte, şuradan basacaksın. Sen şuradan bas, ben de buradan.
Tamam. Tamam. <laughs> Sonra
Hı?
şöyle. Tamam.
Bu da hazır.
Gel. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi biliyorsunuz bebişimizin odası kuruldu. Dolabı, beşiği ve şifonyeri. Herhangi bir eşya almadan veya içerisini temizleyip eşyalarla doldurmadan size boş haliyle göstermek istedim. Çünkü çok fazla bu talep geldi. Hani en azından boşken size göstereyim ki detaylı olarak içi doluyken hani göstermek daha zor oluyor. Şimdi olarak dolapla başlayacağım. Dolabımız şöyle 3 kapaklı, ikisi bu şekilde birleşik, bir tanesi tek raflı. Bu arada bu kulpları Trendyol'dan ben ayrıca aldım. Yani zaten dolabımız, beşiğimiz ve şifonyerimiz Trendyol'dan. Aynı zamanda kulpları da Trendyol'dan aldım. Onu da belirteyim. Linklerini aşağıya veya Instagram'dan zaten takip edenler bilir. Oradan veriyorum. Oradan bakabilirsiniz. Dolabımızın içi bu şekilde. Burada bir tane rafı var. Burada demiri var, askısı. Ve gayet geniş. Yani aslında mesela şuraya bir tane daha belki askılık alınabilir. Hani yapılabilir. Nasıl düzenleyeceğimi hiç bilmiyorum. Sadece hani boşken size göstermek istedim. Zaten düzen videolarını da çekiyor oluruz. Alt çekmeceleri de bu şekilde. Şöyle. İçi gayet geniş. Burası da tek kapaklı ve burada raflarımız var. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane. Buraya da gerçekten böyle en azından düzenleyici olarak veya işte küçük küçük şeylerini koymak için bir depolama alanı gibi aslında düşündüm. Hani fazlalık olan eşyalarını belki koyabiliriz diye. Yani bence bebek için şu anlık 3 kapaklı bu şekilde tatlış bir dolap yeterli. Diğerleri çok büyüktü. Onlar biraz daha yatak odası için uygun gibi geldi bana. Bu 3 kapaklı olanı bebiş için uygun gördüm ben. Bu da şifonyerimiz. Zaten aynı markanın ürünleri. O dolabı, bu şifonyeri. Şifonyerin üzerine şöyle biraz tatlış detaylarla doldurdum. Şöyle ana küplerimizden aldım. Bir isim panosu aldım. Böyle resmini minik bir çerçeveye koyup bu şekilde Koymak istedim. Bir de kızıma minik pabuçlar aldım. Şöyle. Onları da böyle odasına koymak istedim. Şifonyerin 3 tane büyük çekmecesi var. 2 tane de şöyle küçük çekmeceleri var. Şöyle. İçerisinde parçaları var bazı. Onları atmadık ne olur ne olmaz diye. Bence çekmece içleri gayet yeterli ve büyük. O yüzden şöyle biraz dikkatli olalım. Bu şekilde 3 tane de büyük çekmecesi var. Üstteki detaylar da bu şekilde. Tabii burası değişecek birazcık. Evet, şöyle bir tane emzirme koltuğu aldım arkadaşlar. Bunu gerçekten çok istiyordum. Böyle burasında bir tane minderi var. Şöyle başımızı yaslayacağımız. Şunu ya böyle kullanabiliyorsunuz ya da bu şekilde. Böyle de gerçekten minderi çok güzel duruyor. Sallanıyor ve ayağında bir desteği de olduğu için gerçekten çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Böyle çocuk odasına bu şekilde bir hem dekor olarak hem de kullanım amaçlı böyle bir şey çok istiyordum. O yüzden Trendyol'dan uygun fiyata buldum. Rengi çok güzel. Trendyol'da birazcık grimsi bir rengi var ama tamamen bej renginde. Şöyle detaylı da göstereyim yakından. Mesela şurasında bir yastık kısmı var. Başımızı koyabilmek için. Yani rengi gerçekten çok güzel ve odaya uyumlu olduğunu düşünüyorum. Şurada ayağımızı koymak için bir destek yeri var. Ve sallanıyor. O da çok önemli gerçekten. Bazıları çünkü sallanmayan tarzda yapılmış. Ve burada da minik bir cebimiz var. Yani en azından bebeğin ihtiyaçlarını falan da buraya koyabiliyoruz. Ana kucağı olarak da böyle yine odanın tonlarına uygun bu şekilde oyuncaklı bir ana kucağı tercih ettik. Bu şekilde böyle sallanan, hem oyuncaklarla birlikte de sallanıyor ve ayarlanabilir. Arkasında ayarlanma yeri de var. O yüzden bunu tercih ettik. Beşiği de yine Trendyol'dan tercih ettik. 60'a 120 ölçüleri. Çok büyük veya işte böyle gerçekten minik olanlardan tercih etmedik. Bu boyut bizim odamız için yeterliydi. Sallanır olması, aynı zamanda böyle IKEA tarzında şu çubuklarının oluyor olması benim çok hoşuma gitti. Ve beyaz istediğim için de odaya her şey uyumlu olacağını düşündüğüm için bu şekilde bir beşik tercih ettik. İçerisinde de yatağını koyduk. Yatak da şöyle. Daha poşetini açmadık temizlemediğimiz için. Şu kadar kalınlıkta bir yatak aldık. Çünkü hani bebeğin birazcık da yukarıda kalması gerektiği için küçükken en azından. O yüzden çok da böyle aşağılarda kalmaması için birazcık kalın yatak tercih ettik. Ve yorumları da çok iyiydi. Bunu da yine Trendyol'dan aldık.
Sallanır olması, çok yer kaplamıyor olması bence küçük odalı bebiş odaları için hani bence güzel bir tercih olacaktır. Fiyatı da gerçekten çok uygundu. Normal mesela mobilyacılara falan gittiğimizde 30 bin 40 binlik bir toplam fiyat çıkarttılar. Ama bu şekilde alındığında hani parça parça da gayet uygun fiyata bir bebek odası yapabiliyoruz yani. Bu arada biz dolap, şifonyer ve beşik için kurulum hizmeti de aldık. Bunu direkt Trendyol'dan satın alabiliyormuşuz. Yani şöyle, satın aldığımız mobilyacının montajlı bilgisi yokmuş. Bunu biz hani tabii ki o anda öğrendik. Ekstradan bir ücret ödüyorsunuz. Hepsinin farklı farklıydı ödeme tutarları. Satın aldığınızda sizinle iletişime geçiyorlar. Gelecekleri günü belirtiyorlar. İşte teslim olduktan bir süre sonra gelip bir günde mesela hepsini kurmuştu bize kurulumcu kişi. Bebiş odası ile ilgili göstermek istediğim son şey de bu anne yanı beşiği olacak arkadaşlar. Yanında böyle bir tane yine çantası var. Sallanır bir özelliği var ve katlanıyor aynı zamanda. Ben o şekilde çok yer kaplamayan bir anne kucağı istiyordum. Kurulumu çok kolaydı. Sadece şu altlardaki ayakları ayrı geliyor. O şekilde gayet kullanışlı bence. İçerisine şöyle bir anne yanı beşiği yatağı aldık. En azından bebiş bu şekilde daha rahat bir yerde yatmış oluyor. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. İçerisine böyle yatağı koyduğumuz zaman bebek gayet yukarıda kalmış oluyor ve rahatlıkla orada uyuyacak. Şöyle sallanıyor ve katlanır özelliği olduğu için de seyahat ederken falan yanınıza götürebiliyorsunuz. Odaya şu an herhangi bir dekorasyon yapmadığımız için şöyle boş halini göstereyim. Yani avizemiz şu anda bu şekilde. Bunu değiştirir miyim bilmiyorum. Perdelerimiz bu şekilde. Halı da zaten bizim küçük odada kullandığımız halıydı. Burada çok uyuduğu için şu an değiştirmeyi düşünmüyorum. Çok tatlı oldu bence rengi ve peluş olması. Beşiğimizin ve şifonyerimizin veya dolabımızın yeri bu şekilde mi olacak onu da bilmiyorum. Belki yerlerini değiştirebiliriz ama şu anda genel olarak odamız bu şekilde. Benim tüm aldığımız ürünler içime çok sindi açıkçası. Gayet uygun fiyata ve kaliteli ürünler aldığımızı düşünüyorum. O yüzden linklerine bakmak isterseniz de Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Oradan sürekli zaten paylaşım yapıyorum. Dekorasyonla ilgili de böyle minik minik zaten alacaklarımı kaydediyorum yavaş yavaş. Çünkü artık onları da almaya başlayacağız. Temmuz ayında kıyafetlerin hepsi yıkanıp ütüleneceği için dolap işlerini düzenlemeyi o zamana bırakıyorum. Dekorasyonu büyük ihtimalle yakın zamanda yapıyor oluruz. Yaparken de yine çekmek istiyorum. Böyle detaylı olarak da bu odayı yapıyorken video çekmek çok hoşuma gidiyor. Yine odayla ilgili herhangi bir gelişme olursa video çekeceğim.